Şimdi bunu öldürmeye gideyim de korumalar gelin. Ben ne yapacağım? Ben bayram burada kaldım. Anne babam bilmiyor ben buradayım. Bir ses mi duydum acaba? Eve gidelim. Hayır ya. Bu orayı incelememiz lazım. Kanman dökülmüş. Ama orada ses geliyor. Bir kafes var, oraya gidelim. Hadi koş koş koş. Sen şimdi vurmayı hak ediyorsun. Ben sana nasıl hak ettiğini iyi anlatacağım. Hayır. Sen bunu hak ettin. Sihirlerini ver. Hayır. Love call love. Love. Yapma. Yapma. Ay, yanıyorum. Ha ha. Sihir güçlerini aldım. Ben de artık onun gibiyim. Ama ben mesela başka şeylere dönüşebiliyorum. Ha ha. Ben en güçlüye dönüştüm.